Bak şimdi bir daha yapacağım. Barış, Barış, Barış yapma Barış.
Vay.
Yaparım.
Barış.
Yaparım.
Anam.
Sahte karı sus.
Barış. Şeysi yok ama Barı, sadece Barı.
Yala beni aşağı.
Barı. Barış şey yapsana, çifte bassana bir.
Çift mi niye?
Bas bas.
Ne oluyor? Basıyorum.
La yat basınca aa sana aa sen de yatıyorsun işte oğlum, ne güzel.
Yatmayan hep yatığım.
Hayır bırak shift'i bırak.
Bıraktım.
Aa aynıymış lan. Vay aman.
Ben hep yatığım oğlum.
Siz neredesiniz lan?
Gezeliyoruz abi. Şa- sıfır ile.
C'ye, X'e basayım. C'ye basayım. C'ye basınca arkaya bakıyorum.
F'ye bas abi bir de.
Admin köyüne dön.
F mi basayım?
Ha F'ye bas.
Allahu Ekber.
<laughs> Gerizekalı. Oğlum ne güzel takla attın lan Barış.
P iki çok komik yedi ama.